Sevgili Fenerbahçeli kardeşlerim, bugün sizlerle çok önemli gelişmeler paylaşacağım. Sarı lacivertli camianın gündeminde hem yönetim hem de transfer cephesinde kritik konular var. Başkanlık seçimi tartışmaları. Ali Koç'un seçim kararındaki kararsızlık taraftarımızı endişelendiriyor. Önce Eylül dedik, sonra ertelendi, şimdi Haziran konuşuluyor. Bu belirsizlik Fenerbahçe'ye zarar veriyor. Sayın Başkan'ın sezon öncesi hazırlıkların önemli olduğu gerekçesiyle Haziran'ı tercih etmesi anlaşılabilir. Ancak bu süreç taraftarla şeffaf yürütülmeli. Fenerbahçe tarihine baktığımızda Aziz Yıldırım gibi efsane başkanlarımız bile seçim kaybetti ama camia büyüdü. Seçim kaybetmek utanılacak bir şey değil. Önemli olan camiamızın birlik ve beraberliğini korumak. Taraftarımızın güvenini kazanarak sezona başlamak şart. Aksi takdirde 3-4 haftalık kötü sonuçlar tüm sezonu etkileyebilir. Divan kurulu üyelerimiz Ali Koç'u yakından tanıyor, dolayısıyla onların yaklaşımı farklı olabilir. Ancak tribündeki taraftarımızın nabzını tutmak da kritik önemde. Başkanımızın yorgun olduğu gözlemleniyor ve belki de taze bir bakış açısına ihtiyaç var. Transfer bombası, Alisson Becker Fenerbahçe'de. Şimdi gelelim heyecan verici transfer haberlerimize. Fenerbahçe kaleci rotasyonunda tarihi bir hamle peşinde. Dominik Livakovic'in performans sorunu yaşaması ve olası ayrılığı nedeniyle yönetimimiz dünya çapında bir alternatif buldu. Alisson Becker. Liverpool'un Brezilyalı file bekçisi Premier Lig'in en güvenilir kalecilerinden biri. 32 yaşındaki tecrübeli kaleci bu sezon 28 maçta sadece 22 gol yedi ve 12 maçta kalesini gole kapattı. Bu istatistikler Fenerbahçe'nin ihtiyaç duyduğu istikrar için mükemmel. İngiliz basınına göre Liverpool sezon sonunda Alisson'la yollarını ayırmayı planlıyor. Fenerbahçe bu fırsatı değerlendirmek için harekete geçti. Tabii ki ezeli rakibimiz Galatasaray da devrede. Fernando Muslera sonrası için Alisson'u istiyor. Ancak Fenerbahçe'nin projesinin daha cazip olduğuna inanıyorum. Sportif direktörümüz Mario Branco'nun Liverpool'la olan görüşmeleri olumlu ilerliyor. Maddi koşulların uygun hale getirilmesi durumunda Alisson'un Süper Lig'e gelmesi çok da zor görünmüyor. Bu transfer Fenerbahçe'yi Avrupa'da daha güçlü kılacak. Genç yıldızlarımıza Avrupa ilgisi. Yusuf Akçiçek ve İsmail Yüksek gibi milli oyuncularımız Avrupa devlerinin radarında. Fransa Lig 1'in köklü takımları Marsilya ve Lyon bu iki yetenekli oyuncumuz için 35 milyon euroluk teklif sundu. 19 yaşında Yusuf Akçiçek bu sezon 19 maçta forma giydi, 1240 dakika sahada kaldı. Sadece savunmadaki katkısıyla değil, 2 gol ve 1 asistle hücuma verdiği destekle de alkış topladı. Sözleşmesi 2027'ye kadar devam eden genç stoperimizin piyasa değeri şu anda 5 milyon euro. Ancak potansiyeli daha çok yüksek.
İsmail Yüksek ise 28 maçta sarı lacivertli formayı terletti. Savaşçı yapısı, pres gücü ve temposuyla hem taraftarımızın hem de Avrupa kulüplerinin dikkatini çekti. İki asistle katkı sağladığı sezonda en büyük özelliği, oyunun iki yönünü de başarıyla oynaması. Sözleşmesi 2027'de bitiyor ve güncel piyasa değeri 12 milyon euro. Bu transferler gerçekleşirse Fenerbahçe ciddi gelir elde edecek. Ancak Jose Mourinho'nun kalıp kalmayacağı, kadro planlaması ve yerli oyuncu zorunluluğu gibi faktörler bu kararları etkileyecek. Rekor transfer, Kolo Muani hedefte. Fenerbahçe hücum hattında köklü değişiklikler planlıyor. Yusuf En-Nesyri'nin beklentilerin altında kalması sonrası yeni bir golcü arayışındayız. 26 yaşındaki Fransız forvet Randal Kolo Muani yönetimimizin birinci hedefi. Şu anda Juventus'ta kiralık oynayan ancak bonservisi PSG'de bulunan Kolo Muani hem fizik gücü hem de teknik kapasitesiyle dikkat çekiyor. Fenerbahçe bu transfer için tam 50 milyon euroyu masaya koymaya hazır. Bu rakam kulüp tarihimizin en yüksek bonservis bedellerinden biri olabilir. Yönetimimiz PSG ile olan iyi ilişkilerini kullanarak transferi olumlu sonuçlandırmaya çalışıyor. Kolo Muani'yi sarı lacivertli formayla Kadıköy çimlerine çıkarmak hedef. Ancak oyuncunun kariyerine İtalya ya da İngiltere'de devam etmeyi tercih ettiği belirtiliyor. Mourinho'nun kalması durumunda sistemine uygun pres yapan, hızlı ve fırsatçılığı yüksek bir forvetle hücum hattını yeniden yapılandırmak plan. Kolo Muani bu profile birebir uyuyor. Orta sahada Granit Xhaka sürprizi. Transfer döneminin yaklaşmasıyla Fenerbahçe önemli adımlar atıyor. Sofyan Amrabat satış listesinde Fred için gelen yüksek teklifler değerlendiriliyor. Bu ayrılıklar sonrası orta sahada oluşabilecek boşluğu doldurmak için sürpriz bir isim, Granit Xhaka. Uzun süredir Galatasaray'ın gündeminde olan İsviçreli yıldız için Fenerbahçe devreye girdi. Bundesliga'da Bayer Leverkusen forması giyen ve bu sezon dikkat çeken Xhaka için ezeli rakibimize karşı transfer yarışında öne geçtik. Mario Branco'nun Xhaka için Leverkusen'e Galatasaray'dan daha cazip teklif sunduğu öğrenildi. Ayrıca Branco oyuncuyla doğrudan görüşme gerçekleştirdi. En kritik adımsa Jose Mourinho'dan geldi. Tecrübeli çalıştırıcımız 32 yaşındaki orta saha oyuncusunu telefonla arayarak "Seni takımımda görmek istiyorum" dedi ve Xhaka'yı projeye dahil etmeye çalıştı. Fenerbahçe'nin geleceği. Sevgili Fenerbahçeliler, kulübümüz hem yönetim hem de kadro planlaması açısından kritik bir dönemden geçiyor. Başkanlık seçimi konusundaki belirsizlik çözülmeli, taraftarımızın güveni kazanılmalı. Transfer cephesinde ise dünya çapında oyuncularla görüşmeler sürüyor. Alisson Becker gibi bir kalecinin gelmesi, Kolo Muani gibi bir golcünün transferi ve Granit Xhaka gibi tecrübeli bir orta saha oyuncusunun katılması, Fenerbahçe'yi Avrupa'da çok daha güçlü kılacak. Genç yeteneklerimizin satışından elde edilecek gelir de bu transferleri finanse edecek.
Jose Mourinho'nun kalması durumunda bu oyuncular onun sistemine mükemmel uyacak. Pres futbolu, yüksek tempo ve mücadeleci yaklaşım Mourinho'nun tercih ettiği tarz. Bu transferler gerçekleşirse gelecek sezon çok daha güçlü bir Fenerbahçe göreceğiz. Camiamızın birlik ve beraberlik içinde bu süreci yönetmesi gerekiyor. Fenerbahçe'nin çıkarları her şeyin üstünde. Yönetim, teknik ekip ve taraftarlarımız el ele vererek bu zorlu süreci aşacağız. Unutmayın, Fenerbahçe sadece bir kulüp değil, bir tutku, bir yaşam biçimi. Bu transferler ve yönetim kararları doğru şekilde alınırsa, önümüzdeki sezon hem ligde hem de Avrupa'da çok daha başarılı olacağız. Fenerbahçe'nin geleceği parlak, inancımız tam. Hep birlikte, hep Fenerbahçe!